Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda bayram temizliğini benim yerime yapan bir ürün var yanımda. ECOVACS DEEBOT X8 Pro Omni. Bu cihazı yaklaşık olarak bir haftadır test ediyorum ve eve geldiği günden beri gerçekten evin havası değişti. Temizlik konusunda diğer robot süpürgelere kıyasla öne çıktığı bazı noktalar var. Rulo paspası da bunlar arasından en önemlisi. Yani bu ürün yalnızca evinizi süpürmüyor, dip köşe temizlemenizi sağlıyor. Yani paspas özelliği de var ve diğer robot süpürgelere baktığımızda bunların hiçbiri rulo paspas özelliğini sunmuyor. Deebot X8 Pro Omni de robot süpürge tarafında amiral gemisi diyebileceğimiz bir ürün ve evinizde ayrıca bir paspas yapma ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Diğer robot süpürgelerde paspas özelliği aslında sizin kendi elinizle yaptığınız kadar net ve detaylı olamıyor. Evinizi genel olarak temiz tutsa da arada bir sizin de ayrıca paspas yapmanız gerekiyor. Bu ürün aslında tam da bu ihtiyacı karşılıyor. Bu yüzden de videonun başında söylediğim gibi eve geldiğinden ve düzenli olarak çalıştığından beri evin havası değişti. Bu arada ECOVACS markasını bilmeyenleriniz varsa 24 yılı aşkın bir süredir robot üreten bir firma. Daha farklı ilginç ürünleri de var ama bu videoda biz robot süpürge inceleyeceğiz. Ülkemizde de özellikle bu tarz akıllı ev robotlarıyla beraber popülerliğini arttıran bir marka ve 170'ten fazla ülkede faaliyet gösteriyor ve 28 milyondan fazla hanede bu markanın ürünleri kullanılıyor. ECOVACS markasını duymayanlarınız varsa diye de bu bilgiyi eklemek istedim. Bu videoda da ürünle yaşadığım deneyimlerden ve deebot X8 Pro Omni'nin sunduğu özelliklerden bahsedeceğim. Gelin ilk olarak tasarımıyla başlayalım. Cihaz yanımda gördüğünüz bu büyük istasyonuyla beraber geliyor ve evinizin salonu olabilir, farklı bir köşesi olabilir. Nereye koyarsanız koyun bence gayet şık duran bir ürün. Siyah renk bence bu ürüne yakışmış. Bununla beraber altın rengi detayları var. Yani logosuna, buradaki kapaklara, süpürgenin üzerine vesaire baktığımızda o detayları da görebilmek mümkün. Tasarım anlamında bence gayet şık. Peki neden böyle büyük bir istasyonu var diye soracak olursanız da bu ürün tam otomatik bir ürün. Yani bu robot süpürgeye belli aralıklarla su ekliyorsunuz, kirli suyu boşaltıyorsunuz. Bunun dışında aslında her şeyi kendi yapıyor. Yani bu robot süpürge evini süpürdükten sonra tozunu buradaki istasyona kendi boşaltıyor. Paspaslarını kendi temizliyor veya buradaki su transferini kendi yapıyor. Yani temiz suyu alıyor, temizledikten sonra kirli suyu tekrardan istasyona boşaltıyor. İçerisinde şöyle gösterebileceğim bir toz haznesi var. Kapağını açtığınızda buradaki büyük toz haznesini görebiliyorsunuz ve uzun bir süre sonunda bu toz haznesi dolduğunda bunu buradan kolayca çıkarabiliyorsunuz. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi toz haznesini çıkarıyorsunuz. İster boşaltırsınız, ister atabilirsiniz. Orası size kalmış. Onun hemen yanında deterjanınızı ekleyebileceğiniz bir bölüm bulunuyor. Buraya kendi tercihiniz olan istediğiniz deterjanı ekledikten sonra süpürge bununla birlikte temizliğini yapıyor. Kapağını da tekrardan yerine takalım. Bunun dışında biraz önce bahsettiğim bu hazneler kolayca yerinden çıkabiliyor. Şu şekilde. Hani elinize alıp gidip buraya temiz suyu dolduruyorsunuz. Kirli su haznesi de yine aynı şekilde kolayca çıkabiliyor ve bunları belli aralıklarla boşaltmanız gerekiyor. Bu anlamda sizin ürünü düzenli olarak kontrol etmeniz gerekmiyor. Mobil uygulaması aslında ihtiyacınız olan her türlü bildirimi size sağlıyor. Yani su haznesinde su azaldığı zaman da bildirim geliyor. Kirli suyu boşaltmanızla alakalı da bildirim geliyor. Veya bu robot süpürge çalışırken her türlü aksiyonu telefonunuza bildirim olarak geliyor. Bununla beraber yine bütün ayarları da mobil uygulama üzerinden yapmanız mümkün. Yani bu süpürgenin haritasından tutun programlamasına, emiş gücüne veya kaç kez tekrar yapacağına kadar Bunları siz seçebiliyorsunuz. Mesela evi bir kez dolaşmasını da seçebilirsiniz. Aynı yerlerin üzerinden iki kez geçmesini de isteyebilirsiniz. Bu arada haritalama özelliği için de bir kez bu süpürgeyi çalıştırmanız yeterli. Burada tek dikkat etmeniz gereken yerdeki kabloları vesaire dağınıklığı biraz daha toplarsanız tabii ki çok daha net bir temizlik yapacak. Çünkü siz bu ürünün başına dolaşmıyorsunuz. Özellikle bir engel varsa o kısmı atlıyor veya eşiklerden geçebiliyor, halıların üzerine tırmanabiliyor vesaire. Ki bu arada paspasla alakalı gelen sorulardan bir tanesi de halı konusu. Tabii ki zemini otomatik olarak algılayabildiği için halıyı sadece süpürüyor. Halıdan parke veya farklı bir zemine geçtiği zaman o zemini hem süpürüyor hem de paspaslıyor. Bunu da yine uygulamadan çalıştırabiliyorsunuz. Yani yalnızca süpürmesini isteyebiliyorsunuz veya haritadan belli bir bölgeye bu ürünü gönderebiliyorsunuz. Evi zaten bir kez gezdikten sonra bütün haritasını ortaya çıkarıyor ve siz oradan evin istediğiniz bir odasını veya spesifik bir bölgeyi de seçebilirsiniz. Veya siz bu ürünün kamerasını açıp uzaktan izleyebiliyorsunuz. Bununla beraber hani kamerayla sanki bir uzaktan kumandalı araba sürüyor gibi bu süpürgeyi de sürebiliyorsunuz. Onu da zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Bir yandan o tarz kullanması da keyifli. Yani evin bir yerinde bir şey döktünüz diyelim, süpürgeyi alıp oraya koyup hani siz elinizle de istediğiniz yeri süpürebiliyorsunuz. Bu arada kamera konusu da gerçekten güzel bir olay ve evin Wi-Fi'ine bu ürün bağlı olduğu için siz istediğiniz yerde olun, evinizi de kontrol edebiliyorsunuz. Bakın bu da çok güzel bir detay. Birkaç kere ben denedim ve hepsine kesintisiz hani 2-3 saniye içerisinde direkt buna bağlanabildim ve bunu devriyeye bile çıkarabiliyorsunuz. Kameraya girdiğinizde devriye diye bir seçeneği var ve evde değilsiniz diyelim, bu süpürgeyi uzaktan başlatarak evin içerisinde gezebiliyorsunuz ve evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Sabit bir güvenlik kamerası da değil, gerçekten evde devriye atabiliyor. Evi dip köşe izleyebilirsiniz arkadaşlar. O da aklınızda bulunsun. Benim hoşuma giden özelliklerden bir tanesi oldu. Şimdi ürünü anlatmaya kendimi biraz kaptırdım. Teknik özelliklere daha gelmedik. Şimdi size teknik özelliklerini de anlatacağım ama şimdi kanalda diğer içeriklere kıyasla çok fazla böyle süpürge gibi ürünleri göremiyorsunuz ama normalde hep telefon videosu çektiğim için elimden çok fazla telefon, laptop geçiyor. Tabii ki onları bir yere kadar deneyimleyebiliyorum ama evimde aktif olarak kullandığım bir ürün olunca gerçekten daha fazla deneyimim oluyor. O yüzden de bunları anlatmak istiyorum. Zaten ürünün teknik özelliklerini internet açıp her yerde bulabilirsiniz. Yine de ben biraz genel olarak sunduğu özelliklere değinmek istiyorum. Ürünün altındaki bu rulo paspasa marka OZMO Roller adını vermiş. Gerçekten ürünü öne çıkaran kısmının da bu olduğunu söyleyebiliriz. Bu OZMO Roller kendi kendini yıkayabilen bir paspas. Evin sadece genel temizliği de değil. Gerçekten yere bir şeyler döküldüğü zaman da bu süpürgeyi gönderiyorsunuz. Bu onu temizliyor ve tekrardan haznesine döndüğünde hemen otomatik yıkamayı başlatıyor ve bu paspas kendi kendini yıkıyor ve sonrasında sıcak havayla kurutuyor. Bu arada bunların hepsini sesli asistanı Türkçe olarak söylüyor. Bu da güzel tabii ki, isterseniz bunu da kapatabilirsiniz ama şöyle bir demo göstermek istiyorum. Tuşuna basalım.
Göreve devam et.
Gördüğünüz gibi Türkçe olarak konuşuyor. Tabii harekete başlamadan ben bunu kapatayım şimdi sehpanın üzerinde durduğu için.
Çalışmayı duraklat.
Türkçe şekilde konuşuyor veya biz bunu haznesine koyduğumuzda işte şarj oluyor, paspas yıkanıyor, toz haznesi boşaltılıyor vesaire.
Bunların hepsini sesli olarak söylüyor. O yüzden süpürgenin anlık durumundan da bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Tabii ki bunu kapatıp yalnızca telefon bildirimleri üzerinden de kontrol etmeniz mümkün. Şimdi buradaki rulo paspas dakikada tam 200 kez dönüyor. 16 tane su püskürtme noktası var. Yani yerdeki lekeleri de çıkartabiliyor. Zemine 4000 Pascal basınç uygulayarak güçlü bir temizlik sağlıyor. İlginç bir detay da vereceğim. Bu paspas dinamik olarak uzuyor. Yani yana doğru açılabiliyor. Bu da evinizde dip köşe temizlik yapmanızı sağlıyor. Yani gördüğünüz gibi yuvarlak bir ürün ve köşeleri nasıl temizliyor diye soracak olursanız süpürge kısmı için zaten dönen bir mekanizması var. Bu kenardaki tozları içeri doğru çekiyor. Bununla beraber paspası da yana doğru uzayabiliyor. True Edge 2.0 ve True Edge 3D kenar sensörleri yer alıyor. Bu sensörler sayesinde nerenin köşe olduğunu anlıyor ve köşeye geldiği zaman paspası ona göre uzatarak gerçek bir dip köşe temizlik sağlıyor. Yani duvarın en diplerinde yine hem süpürüyor hem de paspaslayabiliyor. Bu süpürgenin içerisinde farklı teknolojiler daha var. 3D 3.0 Omni Approach teknolojisi var. Yani bu süpürge derin öğrenme mekanizmasına sahip ve etraftaki nesneleri, hareketli objeleri tanıyabiliyor. Yani insan, hayvan veya farklı engelleri anında görüp buna göre anlık karar verebiliyor. Yani siz aynı zamanda evde gezerken veya evcil hayvanınız evde gezerken onlara temas etmiyor. Yine işin biraz teknik kısmına girmiş olacağız ama tam 18.000 Pascal'lık bir emiş gücüne sahip. Ultra güçlü bir emiş motoru var ve bunu aslında uygulamadan istediğiniz şiddeti ayarlayabiliyorsunuz. Evinizin o anki durumuna göre daha detaylı bir temizlik istiyorsanız, evinizin daha kirli olduğunu düşünüyorsanız buna göre emiş gücünü de arttırabiliyorsunuz. Uygulamadaki bütün ayarlara tek tek değinmeyeceğim ama ECOVACS uygulamasını indirdiğinizde zaten kolay bir şekilde eşliyorsunuz. Siz ürünü ilk aldığınız zaman da zaten birkaç parçası var. Genel olarak istasyon, süpürgenin kendisi ve alt taraftaki plastik rampa. Kurulum için pek fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Fişine takıyorsunuz, suyunu, deterjanını koyuyorsunuz ve ürünü telefonla eşleştiriyorsunuz. Yani kutusunu açtıktan sonra 5-10 dakika içerisinde temizliğe hazır hale geliyor. Dediğim gibi mobil uygulamayla eşleştirdikten sonra nerede olursanız olun bu süpürgeyi uzaktan kontrol etmeniz mümkün. Bu arada bahsetmeden geçemeyeceğim bir detay var. Bu konuda elimde herhangi bir veri yok. Yani süpürgenin hızıyla alakalı rakamsal bir bilgi bilmiyorum ama daha önce denediğim robot süpürgelere oranla gerçekten çok hızlı çalışıyor. Yani iki kat daha hızlı hareket ediyor diyebilirim ki yani hem uygun fiyatlı hem de daha yüksek fiyatlı robot süpürgeleri de deneyimledim. Bu cihazın rakibi diyebileceğimiz modelleri de kullandım ve bu süpürgeyi çalıştırdığınızda gerçekten çok atik. Zaten yine görüntülerden göreceksiniz. Çok hızlı şekilde hareket ediyor ve bunun performansında herhangi bir eksisi de yok. Yani yine performans konusu da başarılı. Yani başka bir süpürge yarım saat evde geziyorsa bu 15 dakikada aynı işi yapabiliyor. Bu açıdan baktığımızda ürünün hızlı olması da başarılı. Benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Denemekten memnun kaldığım bir ürün oldu. Evimde aktif olarak kullandım ve bu videoda biraz daha aslında deneyim odaklı olmasını istedim. Sadece teknik özellik saymaktan ziyade madem bu ürünü evimde aktif olarak kullanıyorum, biraz daha yaşadıklarımı sizlere anlatmak istedim. Ürünle alakalı aklınıza gelen bir soru varsa veya merak ettiğiniz bir konu varsa yorumlarda sorarsanız her türlü yorumunuza yardımcı olmaya çalışırım. Ürünün resmi satış kanallarına da videonun açıklama kısmında vereceğim linklerden ulaşabilirsiniz. Benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.